Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İzmir asansöre geldik şöyle. Şimdi içeride görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik.
Toprak koydun mu asansörü?
Evet. Görüşürüz.
Ben yukarıya bakamayacağım.
<laughs> Bir yerde var.
Yükseklik korkusu mu var?
Çok. E niye bindin o zaman? Yukarıdan o kadar görünmüyordur herhalde.
Of anne.
Hayır. Sakin ol, korkma, içindeyiz. Sen çık, oradan bakarız.
Arkadaşlar. Böyle.
Hı?
Aa, Anne burada.
Gel. Tamam aşkım.
Abi.
Burada mı var?
Arkadaşlar şöyle.
Burada yok sıra. Bir kişi var.
İzmir'in güzellikleri.
İlk önce İzmir.
Arkadaşlar şimdi böyle yukarı çıktık, yukarıdayız. Ha, buralar arkadaşlar yukarı değil burada. Burada bir geçit var şöyle. Bu geçitten geçtik. Şimdi burada biraz sokaklar var arkadaşlar. Buraya geldik. Şimdi aşağı iniş için sıraya giriyoruz. Allah. Evet. Arkadaşlar şu an sıradayız. Böyle buralar yerler yani buralar kafe arkadaşlar. Yani yukarı çıkıp yukarıda aşağı izlerken çay falan içebilirsiniz. Şimdi aşağıda görüşürüz. Arkadaşlar aşağı tarafta yukarıdan
Telefonu düşür.
arkadaşlar aşağı iniyoruz.
Gel. Elma. Daha hızlıydı çıkarken sanki.
Arkadaşlar şimdi babamla geldim. Asansörün yine yukarısına çıktık. Böyle yine aynı yer.
Sokaktan gelmiştim.
Ha.
Gel manzaraya bakalım.
Tamam. Burada da manzara var mı baba?
Gel.
Arkadaşlar babam bir kere gelmiş. Ben hiç gelmedim. Bu zaman şimdiye gel. Şimdi gel. Ama maske.
Süper Kaan.
Evet. Evet baba çok güzel. Bilmem. Arkadaşlar işte manzara.
Güzel.
Evet. Baba buradan düşersek ölürüz değil mi? <laughs> Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Biraz sonra yeniden açacağım. Arkadaşlar şimdi iniş sırasındayız.